Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynamayacağız. Bugün sizlerle bir şey anlatacağım arkadaşlar. Bu tanıtım gibi bir şey olacak artık kanalımız için arkadaşlar. Bu arada da 20 abone olduk. Ama ondan önce arkadaşlar, hani ben daha artık oyun videoları çekiyorum. Ama böyle arada sırada böyle dışarıda güzel videolar çekeceğim. Ama bu virüs bitmediği için, yasaklar olduğu için dışarıda çekemiyorum. Ama bu virüs bitince dışarıda bir gün geçirme ya da daireden son çıkan kazanır şeklinde böyle videolar çekeceğim. Böyle internet kafede bir gün geçirme falan. Ama şu anda dışarı çıkamadığımız için o tür videolar çekemiyorum ve dışarıda challenge'lar falan gelecek arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olun ve artık her videoda abone olanların ismini okuyacağım. Bana zaten yorumlarda da yazın. Yorumlarda yazmasınız bile bana bildirim gelecek. Oradan da isminizi okuyacağım artık. Bu virüs bittikten sonra dışarıda challenge'lar, böyle aklınıza gelen en iyi videoları çekeceğim. Ama bu arada oyun sevenler için oyunlar da çekmeye devam edeceğim. Ama artık böyle dışarıda videolar da gelmeye devam edecek. Yani tek oyun videosu değil. Bu yani bir iki hafta ya da bir hafta sonra falan artık daha başka türlü içerik üretmeye başlayacağım. Çünkü kanalımız geniş olması için yani biraz büyümemiz lazım. Arkadaşlar bu arada belki çekiliş de yapabilirim. Size bağlı. Eğer isterseniz çekiliş de yapacağız. Bunun için planlarımız var. Arkadaşlarımla falan yapacağım. İnşallah ki şu anki hedefimiz böyle bir 50 abone olmak. İnşallah 50 abone oluruz ve size çekilişi 50 abone oluruz. Çekilişi de biz şu anda bir plan yapıyoruz arkadaşımla. İnşallah 50 abone oluruz da kanalımız büyür ve artık daha büyümeye başlarız. İnşallah 1000 aboneye kadar da gideriz. Ama çekiliş de yapacağız. O yüzden size bunları anlattım. Böyle tanıtım videosu gibi bir şey oldu. Daha artık dışarıda videolarda gelecek. Sıkılmayacaksınız. Hep oyundan belki sıkılıyorsunuzdur. Oyun videosu da genellikle oyun olacak ama arada sırada da böyle challenge, değişik içerikler üretmeye başlayacağım. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.